Veli abi aleykümselam. Hoş geldin, sefa getirdin abim benim. Teşekkür ederim. Abi şunu bir hemen iki dakika bir paylaşayım. Vallahi sen gelmiyorsun abi la. <laughs> Biraz sen uzak kaldın Veli abi. Biz hep buralardayız. Numaram var. Ara kurbanım. Beyler şöyle bir ekranlara bir tıklayalım. Beğeni yapalım. Ee, kuşların videosu yüklenene kadar aynı zamanda size tanıtayım istedim. Ee, Hasan abiden, Hasan Kaleli'den tanımayanlar varsa araştırabilir, sorabilir. Hasan Kaleli'den çok büyük kuşlar aldık beyler. Hep sizler olacak. İbrahim Gülden abim hoş geldin. İnşallah gel abi ya, beklerim. Ayıp ediyorsun. Çok büyük kuşlar aldım. Hani o e, gece TikTok'ta, TikTok'ta orada burada anlatıyorlar. Raptatada da raptatada bir sesler var ya. İşte abi bu kuşlar o kuşlardan abi. Öyle aklınızı alacak hayvanlar aldım. Sağ olsun Hasan abi bize güzellik yaptı. Beyler bunlar eke dişi. Şu da eke erkek. Kuşlar hep tek kalem zaten. Baba gel bu tarafa. Buraya bir gel baba. Bir gel. Kuşların videosu şu an YouTube'da yükleniyor. Yüklendikten sonra da oradan da izleyin ama ben şöyle tut baba gel şöyle yakına gel. Ben şöyle çıksın göstereyim diye açtım size. Beyler. Bakın aynı kuşlardan böyle gök perçemli bak hep aynı kalemler aynı kuşlardan. Bunlar hep teke binmiş hayvanlar. Gök perçemli dişi. Gök perçemli dişi. Bunlar hep teke binmiş, kanatlarını bekliyor. Hep baş birdeler. Sadece şu kuşun kanadı tam. Şu kuşun kanadı tam. Şu gök perçemli dişini.
O da tekli olan uçan kuş. Diğerleri ikisi hazır. Aynı kardeşler. Baş, baş bir de beyler. Onu size söyleyeyim. Aman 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 aman. Neredesin? Gel bakayım. Beyler hazır. Özellikle söylüyorum. İyi hazır. Dumanlı benekli perçemli erkek. Çok çok iyi hazır. Yani bir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim. Uçurun yeter ki. E, o sesleri, fişekleri, mesafeleri bir görün. Bir de Hasan abiyi araştırın beyler. Hasan Kaleli'yi. Bu erkek eke hazır. Yavaş. yirmi tane yirmi iki tane giren bir erkek beyler. Videosu yükleniyor. Videodan da bakabilirsiniz. Çok uzun mesafeli kuş sevenlere aa, kirli dişiyle, kara kırçıl dişiyle, kara kırçıl erkek. Bu dişisi. Bu da erkeğe beyler. Bunlar erkeğe iyi hazır. Dişisi yeni kanadını dizmiş. Bilginiz olsun. Erkeğe antrenmanlı ve nefesli. Şu erkeğe antrenmanlı ve nefesli beyler. Dişisi yeni kanat kurutmuş. Bilginiz olsun abi. Gel bakayım, gel gel. Dumanlar hazır. Teki aktif uçan bir kuş bu beyler. Şu dumanlı dişi. Bu da erkeğe. Aynı zamanda bu da hazır erkek. Hep eke beyler kuşlar. Yani bir iki yaşında kuşlar. Dumanlı perçemli kanat yer tamamlıyor. Hazır. Çok az kalmış bu kuşun da kanadını dizmesine, çok az. Şöyle çok küçük kalmış. Gene uzunculardan bir dişi bir erkek. Boz benekli perçemli erkek. Çok uzun oynayan bir erkek beyler. Şu da dişisi. Bilginiz olsun abi. Dışarı geç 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 yakın çek. Bak dışarı çıkacak. Şimdi video yükleniyor. Video yüklerken de bakın. Abi. Bunlar hazır. Yavaş. Dumanlı perçemli. Hazır beyler. Şu uzun oynayan bozbenekli. Beyler iki tane de beyazımız var. Erkeğe şu. İyi hazır erkeğe. Erkeğe bu. Dişisi şu. O da yeni teke düşüyor böyle. Şu. Bilginiz olsun. Toplam on altı tane Hasan Kaleli'nin kuşları bize geçmiştir abi. Karagök perçemliler, karagökler, dumanlılar. Hepsi bir zaten. Videoda açıklamalar var. Videodan bakabilirsiniz. Hepsi bir kuşların. Kökleri,
Ne ötme la?
kökleri aynı kuşlar. Hep kökleri aynı kuşlar beyler. Bilginiz olsun.
Duman benek perçemli erkek nerede? Anam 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 anam. Ah, hazır böyle. yirmi tane yirmi iki tane giren bir erkek. Yavaş. Videolarıyla beraber geliyor Allah nasip ederse inşallah. Geç. Bunlar şöyle tanıtım yayını açtım. Bunlar çarşamba akşamı sizlerle olacak. Bunlar çarşamba akşamı sizlerle olacak. Allah nasip ederse. Gök erkek nerede düz babaları? Yani şöyle göstereyim abi, gök erkeğe bir bakın. Dişisi nerede? Kara dumanı, kara perçemli, duman şey. Ah, kara gök perçemli. Şurada dişisi. Beyler. Şunlar aynı zaten, hep kardeşler, yavruları. Bilginiz olsun. Bunlar sizlerle olacak abi çarşamba akşamı. Yavaş yavaş yavaş. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.